Arkadaşlar bugün size evvel ABC bölge hayatta kalma oynuyoruz. Kayma ne?
Kayma.
Kalma oynuyoruz arkadaşlar. Kalma oynuyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna başlayalım. Oyuna geçelim. Aa, insan olduk, tamam. İyi iyi. İyi.
Arkadaşlar Slenderman başı içiyor.
<laughs> Slenderman Ice Tea içiyor arkadaşlar. Gitmeden önce savaşa başlayacağız arkadaşlar. Slenderman Ice Tea içiyor. Ice Tea. <laughs>
Ice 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 ice.
Abim de yanımda konuşuyor ya.
Lan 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 kesin o.
<laughs> Abim maç izliyor arkadaşlar, belli. Ben bu arada oyuna geçeyim. Ne maç ya, tövbe tövbe.
Kusuyorum lan.
Anne bu ne? Ben seni öldürürüm ki bebe. Gel lan buraya lan lan.
Baba.
Gel buraya. Gel buraya. Gel biri. Gel biri. Teslim ol. O go buraya. Go buraya.
Savaşmışım amına koyayım.
O 1-0 öndeyiz, tamam. Ben şu silahı almalıyım. Iron Man gel lan buraya.
Öf öf adam.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Ama bir erkek var ya. Onun gibi.
Oğlum ne oluyor lan? Doğru başladık bir de ya. <laughs> Arkadaşlar.
Amına koyayım.
Arkadaşlar öldüm ya. Tabii ki ölürüm ya. Canım çok az. Arkadaşlar 2 saattir efekt yapıyorum burada. Bakalım bakalım bakalım. <laughs> Az bitti.
Tamam.
<laughs> Ya gelme. Gelme gelme. Oo, kapandı kapı. Oh be, iyi.
Oha, final oynuyor Panama'yla.
Almanya, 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 Almanya. Öldür onu, öldür onu. O neydi lan? Daha demin mavi şeyin içinde canavar. Tövbe tövbe. Ne olmuştu anlamadım ya. Heh, Allah'tan burada insan var ya. Canavar var zannediyorum ya. Nasıl silah alacağım o zaman? Canım. Ya canavar beni yesin mi? Gel lan buraya. Gel lan. Koş. Freddy dayı. Lan Freddy misin nesin be? Freddy'ye benziyorsun lan. Kardeşim misin lan?
Şunu bir tıka basa dolduracağım. Baskın yapın. Baskına başladık arkadaşlar. Allah her yere ateş edin. Her yere ateş edin arkadaşlar. Baskına başlayın. Bu kafa kimin? Ceset. Ya ceset gibi kokuyor her yeri.
Mükemmel.
Ceset kokuyor. Arkadaşlar hadi buraya gidelim.
Oh!
Seni öldüreceğim Sonic.
Oh my god.
Gideyim. Abi kapıyı. Kapıyı. Arkadaşlar ben böyle gidiyorum. Ana 14 14. Arkadaşlar puan tablosunu gör. Arkadaşlar puan tablosunu görüyorsunuz. Hayır ödüm koptu be. Salak mısınız? Nesin? Nesin day? Mesut buraya gelemez baba. Abi ben ona vuruyorum. Niye o ölmüyor ya? Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu hatada sorun var. Kanka sorun var vallahi. Burada silah olan var mı la?
Sunday, Monday, Rock is Sunday, girl.
Öldük la. Bittim.
I believe this Sunday, Monday.
Run.
Rock is Sunday, girl. I believe this Sunday, Monday.
Run.
Rock is Sunday.
Kaçtım ne olan bebeler? İşte öyle olur. Ana! Katiller önde. Hayır olamaz. Katiller önde. Katillere geri dönüş yapacağım. Ben daha hızlı koşuyorum. Canavar sen mendil kapmaca yeneceğim. Mendil kapmaca. Buraya gelen teslim olacak. Arkadaşlar. Buraya gelen teslim olacak lan. Size diyorum. Alo. Abi onlar 21 ya. 19 olak ya. 22'ler öf. Abi ne nubuz be. Siz niye burada bekliyorsunuz lan? Tövbe tövbe. Bunlar da kapıyı açmayı bilmiyor. Al. Heh. Sonunda be. Al şunu öldür. 20'yiz be. Bunlar orada kapıda bekliyor ya. Ya oğlum ben seni görüyorum, al. Gel buraya. İşte bu. Çakallar çakallar. Ben korkmam sizden, siz korkun. İşte bu. Arkadaşlar ya. 9 saatlik bir savaş sürecek. Dayı nereye gidiyorsun sen? Babacı.
2400 işte bu. Oğlum o kapıdakileri öldürmeseydim var ya. Ay arkadaşlar ya. Gel lan buraya. Eyvah şimdi öldüm işte. Şimdi öldüm. Hayır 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 hayır. Ha, şimdi ölmedim. Ha, gel Slenderman abi. Oh seni öldürdüm. Mis gibi koktum. Lan ceset gibi kokuyor burası. Tövbe tövbe. 28'iz be. Oğlum geri dönüş yaptım ya. Geri dönüş yaptık arkadaşlar benim sayemde. Yoksa yapamayacaktık. Lan niye kapıyı kapatın üstüne adamı? Bak onları öldürürse var ya. Çok kötü plan olur. Birisini de sen öldür bari kardeşim. Hep ben öldürüyorum. Aa! Oğlum o ilk olmalı ha işte.
Şu şebesinin parti saat 7'de bitiyormuş. 3'te başlıyor.
Arkadaşlar. Allah! Lan siz üç kardeş misiniz la? Bebeler. Fortune. Ya oğlum sizi vurmak istemez misiniz ya? Alın. Dalmadı ya. Al. Anam! Lan Slenderman sen abi nereden çıktın sen?
Artık bu benim.
Arkadaşlar sıfır mermi kaptı. Tebrikler ya. Aha sen gel lan buraya sen. Dayı.
Yanımda bir de
Öp be öldü. 35'iz. Bunlar vurmak ne? Nedir bilmez ya. Al sen de öldüreceğim. Lan dayı bu benim yakınıma yaklaşmış dayı ya.
Ne bakıyorsun dayı dayı?
Arkadaşlar bu al. Dayı senin dedeni de sevmezdim zaten ya. Katil dayı. Lan gelsene Matesus. Nasıl bir at ya? 39'uz. Yes baby. Gel lan. Ya! Gel lan artık hiçbir şeyden korkmayacağız. Baskına hazır mısınız beyler? Sonra gittim. E ben nereye gittim? Ben ne farkım lan o zaman? Tarma silah al. Buraya da boşuna silah saklamamışlar yani arkadaşlar. Yok dedim olacaktı orada ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe.
Eyvah, orası dönüyor. Ve Granny burada yok. Granny nerede la bu? Granny yok arkadaşlar burada.
Kaçma.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar 9 saatlik savaş sürecek burada. Al sana. Arkadaşlar bu part 2'si gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devamı gelmesi için. Allah! Ya siz mi bebesiniz be?
Beyler sonra çık bende.
Anam! Öldür onu. Nerede o ya? Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.